Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Livu uygulamasında arkadaş ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Uygulamada üst kısımdaki daha fazla seçeneğine dokunun ve gelen seçenekler arasında arkadaş ekle butonuna basın. Arkadaş ekle penceresindeki tavsiyelerden birisini veya üst kısımdaki ID ile ara seçeneğini tıklayarak istediğiniz kişiye arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.